Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetine göre şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselam'ı şöyle buyururken işittim. Nübüvvetten yalnız mübeşşirat kalmıştır. Ashab, mübeşşirat nedir ya Resulallah? Resulullah Aleyhisselam sahih rüyadır buyurdu. Resulullah Aleyhisselam'ın vefatıyla vahiy kesilmiştir. Bundan sonra olacak şeyleri bilmek ancak müjdeler iledir. O da salih rüyadır. Bir takım rüyalar vardır ki Allahu Teala onunla mümin kimseyi hayır ve şerden meydana gelecek olaylara müttali kılar. Ancak bu rüyalar müjde şeklinde değil de korkuya da neden olur. Rüyaya mübeşşirat yani müjdeleyiciler demesi galip olan manaya göredir. Allahu Teala mümine korkutucu rüya göstererek aklını başına almasını sağlar. Bu da sadık rüyadır. Ebu Hureyre'den radıyallahu an rivayet edilmiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ahir zaman yaklaştığı zaman müminin rüyası hemen hemen yalancı çıkmaz. Müminin rüyası nübüvvetin 46 kısmından bir bölümdür. Başka rivayette rüyası en doğru olan, en doğru sözlü olanınızdır denilmiştir. Hadisteki ahir zaman yaklaştığı zaman sözü Tibi'ye göre üç şekilde izah edilmiştir. 1. Gündüz ve gece birbirine müsavi olduğu zaman. 2. Dünyanın ömrü sona erdiği zaman. 3. Seneler aylar gibi, aylar haftalar gibi, haftalar günler gibi, günler saatler gibi geçtiği zamandır. Bu görüşlerden en doğrusu ikincisidir. Tıbi şu hadisi delil getirir. Ahir zamanda müminin rüyası hemen hemen yanılmaz. Suyuti bunu teyit etmiştir. Çünkü bu zamanda ilimin çoğu eksilir. Dini işaretler kaybolur. İnsanlar bu devrede hatırlayıcıya ihtiyaç duyarlar. Nitekim önceki kavimler de peygamberlere ihtiyaç duyarlardı. Resulullah Aleyhisselam peygamberlerin sonuncusu olduğu için rüyayı saliha ile bu ihtiyaç giderilmiştir. Arif İbni Ebi Hamza, mümin o zaman garip olur. Ünsiyeti azalır, rüyayı saliha ile ikram olunur der. Mühelleb şöyle demiştir. Peygamberlerin rüyası gerçektir. Müminlerin rüyasının da doğru olması kuvvetli bir görüştür.
Kafirlerin ve fasıkların rüyasının yalan olması daha muhtemeldir. Çünkü şeytan müminlerin kalplerine nüfuz edemez. Ama kafir ve fasıkların kalplerine tesir eder. Rüya nübüvvetin 46'da biridir sözünün manası şudur. Resulullah Aleyhisselam'ın nübüvvetinin ilk 6 ayı salih rüya idi. Rüyası sabah aydınlığı gibiydi. Nübüvvetin süresi 23 senedir. Böylece rüya nübüvvetin 46 cüzünden bir cüz sayılmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhisselam beni rüyasında gören kimse uyanıkken de beni görecektir veya sanki beni uyanıkken görmüş gibidir. Şeytan benim şeklime bürünemez buyurdu. Hadisteki beni rüyasında gören kimse uyanıkken de beni görecektir cümlesini Şeyh Ekmeleddin Meşarik şerhinde şöyle açıklamıştır. Bu söz gayipten haber vermektir. Bu rüyada Resulullah Aleyhisselam'ı gören kimsenin kıyamet günü onu gözleriyle göreceğine dair müjdeler vardır. Hadisin tevili budur demiştir. Ancak bu hadisin yorumu görmenin kıyamette değil de dünyada hayır ve salah sahibi olması gibi bir manaya gelmesine de aykırı değildir. Resulullah Aleyhisselam'ı rüyasında ancak kalbinde ona muhabbet besleyen ve onun hidayetine tabi olan görür. Resulullah Aleyhisselam'ı rüyada görmek haktır. Hayal kabilinden değildir. Çünkü şeytan Nebi Aleyhisselam'ın şekline giremez. Bu onun özelliklerindendir. Şeytanın şekline giremeyeceği kimse sadece Nebi Aleyhisselam mıdır? Bazıları şöyle demiştir. Allahu Teala'yı görmek, peygamberleri, melekleri, güneş, ay, yıldızlar, yağmur yüklü bulutları görmek gerçektir. Şeytan bunlardan hiçbirinin şekline giremez. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Hazreti Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylerken işitmiştir. Sizden biriniz sevdiği bir rüya görürse bu ancak Allah'tandır. Allahu Teala'ya hamd etsin ve onu anlatsın. Bir başka rivayette ancak sevdiği kimseye anlatsın şekliyle geçmiştir. Eğer çirkin bir şey görürse şeytandandır. Şerrinden Allah'a sığınsın, onu kimseye söylemesin. Çünkü o rüya ona zarar vermez. İnsan güzel rüya gördüğü zaman onu Allahu Teala'ya izafe ederek kendisini sevindiren bir şey gösterdiği için ona hamd etmesi lazımdır.
Hadis, nimetlerin meydana gelmesi ve iyiliklerin çoğalması anında hamd ile talep etmeyi, çünkü bu nimet ve iyiliklerin devamının ancak hamd ile sağlanılacağı beyan etmektedir. Bu güzel rüyayı anlatmasında bir beis yoktur. İnsanı iyimserliğe götürür. Çünkü bu iyimserlik matluptur. Kötü rüya gören kimsenin onu şeytana izafe etmesi doğru bir harekettir. Bu kötü rüyayı anlatmaması gerekir. Aksi takdirde uğursuzluğa sebep olur. Bu da nehyedilmiştir. Bu durumda Allahu Teala'ya sığınması ve ona güvenmesi halinde onun zararından emin olmuş olur. Çirkin rüya gördüğü zaman okuyacağı dua hakkında Sa'd bin Mansur İbn Şeybe, Abdurrezzak'ın sahih senetlerle İbrahim en-Nehai'den şöyle dediğini rivayet etmiştir. Sizden biriniz rüyasında çirkin bir şey görürse, uyandıktan sonra şöyle desin: Allah'ın melekleri ve peygamberlerin sığındığı dua ile bu rüyanın şerrinden, dinimde ve dünyamda çirkin gördüğüm şeyin isabetinden Allah'a sığınırım. Ebu Katade'den radıyallahu an rivayete göre Nebi aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Rüyayı saliha, başka rivayette rüyayı hasene Allah'tandır. Kötü rüyada şeytandandır. Kim çirkin bir rüya görürse sol tarafına 3 defa tükürsün. Şeytandan Allah'a sığınsın. Çünkü bu takdirde ona zarar vermez. Hadise göre kötü rüya gören kimsenin soluna tükürmesi ve şeytandan sığınması müstahaptır. Bu davranışı şeytanı kovması ve onu hakir görmesidir. Onun verdiği vesveseye iltifat etmemesidir. Şeytanın vesvesesi Allahu Teala'nın izni olmadan kimseye zarar vermez. Rüya, insanın uykuda gördüğü hayırlı şeylere nispet edilir ki Allah'tandır. Hulm ise uykuda gördüğü kötü manzaralara nispet edilir. Şeytanın vesvesesindendir.